ShiftDelete nokta net'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H P'nin yeni Ultrabook'u Spectre on üçü inceliyoruz. Evet Kerem, şu an önümüzde hakikaten çok güzel bir bilgisayar var.
Evet, yani sadece tasarımını bile zaten yarım saat konuşabiliriz istesek. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Uygun fiyatlı bir ürün değil. Hatta oldukça üst segmentte yer alan altı bin beş yüz lira, e, fiyat seviyesinde bir Ultrabook modeli.
İmkanı yok, uygun olmaz.
Ama gerçekten hem performansıyla hem özel tasarımıyla benim şu ana kadar gördüğüm yeni MacBook'lar ve, e, Dell X P S on üç gibi rakipleriyle de karşılaştırdığımda, e, en şık Ultrabook modeli diyebilirim. İstersen hemen bir tasarıma geçmeden önce bir, e, teknik detaylardan bahsedeyim.
Aynen.
bir nokta bir kilogram ağırlığında olan H P Spectre on üç, on virgül dört milimetre en kalın noktasında kalınlığa sahip. Bang Olufsen'in ses sistemini kullanan cihazda on üç nokta üç inçlik Full H D çözünürlüklü bir ekranımız yer alıyor. Donanım tarafında iki nokta beş gigahertz sahasında çalışan ancak Turbo Boost ile birlikte üç nokta bir gigahertz'e kadar çıkabilen i yedi altı bin beş yüz U işlemcisinin yanı sıra H D Graphics beş yüz yirmi grafik birimi, sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D bulunuyor. Batarya tarafında dokuz saatlik bir batarya ömrü vaat ediyor H P ama pil ömrü tarafında bunun ne kadar karşılanabildiğini konuşacağız. İstersen tasarımıyla başlayalım. Zaten en başta söylediğimiz gibi kesinlikle tasarımıyla öne çıkan bir Ultrabook.
Çok şık.
Hem dışarıdan görünümü gerçekten çok şık hem de taşınabilirlik anlamında, e, gerçekten, e, diğer Ultrabook modelleriyle beraber çok kolay bir şekilde taşınabiliyor.
Çok şık.
Zaten az önce söyledim, sadece bir nokta bir kilogram ağırlığında ve en kalın noktasında on virgül dört milimetre bir kalınlığı var. Yani jilet gibi bir...
Yani tablet taşır gibi ben elime aldığımda böyle
Evet, yani şöyle hani tek elle falan çok rahat taşıyabiliyorsunuz. Zaten kut- Aynen öyle.
toplantıya git al şöyle şöyle götür toplantıya git. Çok çok.
Ki kutu açılışı videosunda da, e, bir deri kılıfla beraber geliyor. Onunla beraber taşıması, kullanması çok kolay oluyor.
Hı hı.
Bayağı bir tablet taşır gibi. Hiç, e, yani bize alışmışız böyle iki kilo, üç kilo şeylerle gezmeye, laptoplarla gezmeye.
Tabii ben
Yani bu neredeyse bir telefon, tablet taşır gibi bir şey oluyor.
hani hani benimle karşılaştığında, karşılaştırdığında inanılmaz komedi bir olay. Ben mesela oyuncu laptopuyla geziyorum genelde.
Aynen, iki buçuk kilodan başlıyor.
Yani işimde <laughs> iki buçuk kilodan başlayan <laughs> seçeneklerle sırtımda böyle hamal gibi taşıyorum. Ama bu hakikaten tasarım olarak ve incelik olarak on milimetre demiştin galiba, en kalın noktası o da.
E, on nokta beş milimetre, evet.
Hani buradan böyle fark ediyorum zaten, öyle bir çizgi de oluşturmuşlar.
Ya şöyle yandan göründüğü zaman zaten ne kadar ince olduğu belli oluyor.
Hı hı.
Tasarım detaylarına baktığımızda H P'nin bu modelde farklı bir logo kullandığını görüyoruz.
Evet.
Ee, arka tarafında böyle bir, bu arada tamamen karbon fiber bir kasadan bahsediyoruz.
Karbon.
Aslında bu kadar hafif olmasının da en büyük sebebi bu karbon fiber, çünkü hani böyle yarış arabalarında falan da kullanılan bir materyaldir hafif olması. Dolayısıyla şu arka tarafındaki altın renkli metal plaka, e, gerçekten cihazın tasarımına, evet.
Alüminyum mu bu? Alüminyum olması lazım. Yani çünkü bütün parçaları da çok özenle seçilmiş.
Aynen.
Yani çok yüksek kalitedeki parçalar olduğu için yani karbon fiber yani belli ediyor şimdi.
E tabi fiyat aralığı da zaten belli olunca.
Oturup da hani plastik bir kasa falan bekleyemezsin böyle bir bilgisayardan. Ki yani içindeki güçlü donanımı da bir şekilde soğutması gerekiyor. <laughs> O yüzden de
Evet, orada da yani bunu donanım tarafında konuşacağız. Hani inceliğine vesairesine göre gerçekten güçlü donanım bileşenleri var.
bayağı iyi.
Şimdi tasarım noktasında şu hoşuma giden bir detay oldu. İç tarafta dışarıdan görünmeyen gizlenmiş bir menteşemiz var. Bu menteşe iç tarafta ekranı açtığınızda görüntüleniyor ancak kapattığınız zaman arkası gördüğünüz gibi dümdüz.
Hı hı. Dümdüz.
O görüntüyü bozan bir menteşe görünümü yok. Onu da güzel, e, tasarlamışlar. Onun dışında tasarım tarafında söyleyebileceğimiz Bang Olufsen'in ses sistemi var. Zaten Bang Olufsen markasını mutlaka, e, izleyenlerimiz aşinadır. E, gerçekten hani Bose gibi, e, üst düzey ses ekipmanları üreten bir, e, firma. Bu modelde de gerçekten başarılı bir hoparlör sistemi var. Her iki tarafta klavyenin soluna ve sağına aynen yerleştirilmiş, e, hoparlörler var.
Sağ ve soluna konuşlandırmışlar.
Ancak şunu söyleyeyim, MacBook modelleriyle karşılaştırdığımız zaman ses seviyesi olarak bir tık aşağıda kalıyor. Yani genel olarak değerlendirdiğimizde gayet üst seviyede ama karşılaştırma yapmak gerekirse MacBook'un biraz daha iyi hoparlör kalitesi.
Hı hı.
Onun dışında giriş çıkış noktalarına baktığımızda giriş çıkış noktalarının tümü arkada konumlandırılmış ve bizim bugüne kadar gördüğümüz giriş çıkış noktalarından biraz farklı.
Arka bölüme.
Şimdi bir tane üç buçuk milimetrelik, e, kulaklık girişimiz var. Onun hemen diğer tarafında iki tane U S B Type-C ama Thunderbolt destekli. Çok hızlı bir şekilde veri aktarımı yapabilen U S B üç sıfıra göre iki tane U S B Type-C bağlantı noktamız var.
Hı hı.
En sol tarafta da bir tane daha U S B Type-C, e, bağlantı noktamız var. Burada, buradan da cihazımızı şarj etmek için kullanıyoruz. Şimdi çok ince bir laptop olduğu için, daha doğrusu Ultrabook olduğu için
Standart bir U S B girişi kullanamamışlar sanırım.
evet, yani o hani biraz kullanırken dert olabilir. Yani ya, e, kablosuz, e, Bluetooth dört nokta iki desteklediği için ya kablosuz ürünlere yöneleceksiniz ya da Type-C çeviricilerle, adaptörlerle beraber.
Çeviri taşıyacağız. Aynen.
Yani aslında MacBook iki bin on altının yaşamış olduğu, iki bin on altı model MacBook'un yaşamış olduğu yetersiz, e, portlar bir nebze burada da, e, mevcut. Burada tabii ekstra olarak iki tane Thunderbolt U S B Type-C'nin olması çok avantajlı. Veri transferi anlamında ciddi bir hız sunuyor.
Ya aslında MacBook'a oranla hani avantaj noktası çok farklı. MacBook'ta sanırsam bir tane zaten giriş vardı.
Evet, bir tane U S B Type-C var.
Burada aslında üç tane dört tane girişi var. Ama hani, e, modelin de sana sunduğu tasarım, hani böyle bir tasarım on milimetrelik bir tasarım istiyorsan böyle bir giriş yapmak zorundayız der gibi.
Aynen. Evet, bir şeylerden fedakarlık, e, etmen gerekiyor.
Hani zor biraz oraya demek ki sığdırabilmek.
Yani zaten hani böyle bir ürünü alacak, e, bütçesi olan bir kişi de zaten büyük ihtimalle Bluetooth ürünlere veya U S B Type-C çeviricilere hani rahatlıkla para ayırabilecek biri olacağı için çok sorun olduğunu zannetmiyorum.
Tabii tabii.
Tasarım tarafında en son klavye ve, e, Touchpad'inden bahsedelim. Klavyesi arka aydınlatmalı. Gerçekten çok başarılı, yazı yazarken vesaire, e, sizi üzmeyecek bir klavye var. Tabii ki bir Ultrabook modeli olduğu için ve yerimiz kısıtlı olduğu için tam teşekküllü değil. Yani bir numpad'imiz yok.
Numpad yok.
Ama bu zaten diğer Ultrabook modellerinden de alıştığımız üzere, e, gördüğümüz bir durum. Touchpad'i diğer, özellikle Windows işletim sistemini kullanan diğer, e, Ultrabook modellerine ve laptop modellerine göre gayet iyi. Ancak bir trackpad hissiyatı yok. Yani burada da hani MacBook'ların birazcık daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii MacBook'la da doğal olarak niye karşılaştırıyorsunuz diye sorabilirsiniz.
Onu belirteyim.
Yani fiyat skalası olarak zaten yani, yani donanım özelliklerini geçtim.
Direkt rakibi çünkü yani.
Fiyat skalası olarak zaten onlara çok yakın.
Evet.
Onlarla neredeyse eşit veya eşit.
E, ekran boyutu da çok benzer.
Tabii, tabii.
E, özellikleri de çok benzer. O yüzden direkt hani MacBook'la karşılaştırmamız gerekiyor. MacBook'la zaten iyi olduğu noktalar da var. Birazdan onlara da geliyor olacağız ama touchpad deneyimi konusunda hani direkt bir karşılaştırma yaparsak birazcık gerisinde kalıyor. Çünkü hani Mac'lerin o konuda geçmişten gelen bir tecrübesi ve, e, kendine has bir, e, iyiliği var. E, tasarımda daha fazla söyleyebileceğimiz bir şey yok. Zaten hani videonun en başında söylediğimiz gibi bir tasarım harikası bence.
Çok çok iyi.
E, hem taşınabilirlik noktasında hem dışarıdan baktığınızda göze çok hoş gelen, e, çok başarılı bir tasarıma sahip.
Bir araya girmek istiyorum. Yani ben net bir şekilde şunu iddia edebilirim. Ben de e, bazı video çekimlerini gerek okumak gerek yazmak için Spectre on üçü kullandım.
Aynen, sen biraz kullandın bunu.
Hani o, tamamen tecrübesiz değilim. Ya tasarım olarak ve kullanım tecrübesi olarak benim bugüne kadar deneyimlediğim en iyi notebooklardan biri. Evet, çok premium, çok pahalı ama zaten bunun için üretilmiş.
Evet. Yani o kez, yani öyle bir bütçeye üretilmiş zaten.
Hani yani gerçekten böyle bir bütçe ayırmak istediğinizde yani tasarımsa gerçekten ilk tercihlerinizden biri tasarımsa, sadece tasarım olarak değil, kaliteli tasarımsa Spectre on üç çok iyi bir bilgisayar.
Evet, kolay taşınabilir vesaire olmasıyla çok etkili.
Tabii.
Şimdi ekran noktasına gelirsek on üç nokta üç inçlik bir ekran boyutumuz var. Bu ekranda Full H D, e, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğü kullanıyoruz. E, I P S L C D panel ve Corning Gorilla Glass çizilmelere ve darbelere karşı cam teknolojisiyle korunuyor. Ekranın özellikle parlaklığı, e, yine rakiplerine karşılaştırdığımız zaman çok iyi, e, derecelere, nit değerlerine çıkıyor. Güneş altında bile çok rahatlıkla ekranı görebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra ekranda kullanılan panelin kalitesi de renklerin doygunluğu, canlılığı gerçekten üst seviyede olduğunu gösteriyor. Burada bir parantez açayım. Birçok Ultrabook modelinde işte iki K gibi, hatta iki K'dan daha yüksek ekran çözünürlükleri gördük. Bu, e, kağıt üzerinde daha iyi gibi görünse de böyle cihazlarda çok çok güçlü işlemciler olmadığı için, daha doğrusu bu modelde güçlü bir işlemci var ama ekran kartı olmadığı için, e, yani harici bir ekran kartı olmadığı için, dahili grafik birimi kullandığımız için yüksek çözünürlüklerde çok ciddi performans sorunu yaşıyoruz.
Genel olarak. Bu bunun sebebini ben hani şu şekilde açıklayabilirim. Hani kesin bir kanıt olarak sunamam ama hani genel olarak bu notebookların, Spectre'yi şu an ayrı tutuyorum. Genel olarak notebookların, e, özellikle Ultrabook sınıfı notebookların donanım özellikleri birbirine çok benziyor. Hani belli bir noktada fark yaratmak istiyor.
Evet.
Yani hepsinde aynı e, Intel işlemcisi oluyor, grafik işlemcisi.
İşte bizim ekranımızın çözünürlüğü şu kadar demek güzel ama
Ha, ama yani bundan bir verim alamayacaksın.
yani günün sonunda küçücük bir ikonların küçücük olduğu bir masaüstü ve sadece çözünürlük yüzünden ciddi bir performans düşüşü yaşıyorsunuz.
Tabii tabii.
Şimdi bu modelde Full H D tercih edilmesi bence çok doğru bir tercih olmuş. Çünkü zaten on üç nokta üç inçlik bir ekran boyutumuz var. Çok yüksek bir çözünürlüğe ihtiyacımız yok. Bir Ultrabook modeli olduğu için dahili bir grafik birimi var. Intel'in H D Graphics beş yüz yirmiden, e, grafik performansını alıyor. E, öyle olunca çok yüksek performans gösteremeyecektir yüksek çözünürlüklerde.
Aynen.
Full H D için çok yeterli bir performans gösteriyor.
E ki zaten yüksek çözünürlüklü bir e, görüntü almak istediğin ya, ya oyundur ya filmdir, dizidir, filmdir.
Aynen öyle, katılıyorum.
E, zaten hani filmde dört K'yı ben niye küçük bir ekranda izleyeyim? Açarım, devasa bir ekranım varsa onda izlerim.
Evet, on üç nokta üç için gayet yeterli oluyor.
E, oyun içinde zaten ya dört K herhangi bir oyunu açamayacağına göre neden dört K'yı tercih edeyim? Yani sırf bir ya ben hani denedin olmak, yani oyun oynamak istedim.
Zaten oyun oynayamıyorsun. Hani bırak.
Mesela atıyorum çalıştırabileceğin League of Legends'dır, şeydir, düşük grafikli oyunları ama yani dört K oynayamayacaksın zaten.
Evet. Aynen.
Yani birazcık hani diyorum ya hani bizde dört K var ama kısmına geçiyor gibi geliyor bende.
Ekran konusunda son sadece bir eleştiri yapayım. E, parlaklığı çok iyi olmasına rağmen büyük ihtimalle Corning Gorilla Glass cam nedeniyle yansıma yapıyor.
Hmm.
Bu da hani güneş altında vesaire çalışıyorsanız biraz can sıkabiliyor. E, ekran konusunda gördüğüm, söyleyebileceğim, tek eleştirebileceğim nokta bu.
Bir de ben bir eleştiri eklemek istiyorum. Dokunmatik panel ne kadar geçerli? Dokunmatik panelin olmasını isterdim ben.
Ha evet, yani dokunmatiği yok. O da yani arayan kullanıcılar için bir eksi olarak düşünülebilir.
Aynen.
Ee, hani rakiplerinde de yok en azından.
<laughs> Yani bekliyorsun hani bu kadar her şey en yüksek seviye olunca ben hakikaten bir Ultrabook'ta bunu beklemiştim ama yok maalesef.
Şeyde falan, MacBook'ta yok. Evet. Donanım tarafına baktığımız zaman H P Spectre on üçün rakiplerine göre biraz daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Çünkü birçok rakibinde Core M işlemcileri yer alıyorken H P Spectre on üçte, e, i yedi altı bin beş yüz U yani altıncı nesil Skylake platformuna sahip bir işlemci yer alıyor.
Aynen.
Bu işlemci normal hızda saat hızında iki, iki nokta beş gigahertz sahasında çalışıyor. Turbo Boost teknolojisiyle birlikte ihtiyaç duyduğu anlarda üç nokta bir gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Ve bu işlemciyle beraber gelen H D Graphics beş yüz yirmi grafik birimi de grafik tarafındaki gücü, e, sırtlanıyor. sekiz gigabayt RAM kapasitemiz var. Depolama olarak da beş yüz on iki gigabaytlık S S D'miz var. Mekanik bir disk tabii ki Ultrabook modelinde, e, yer almıyor. Baktığımız zaman günlük işleriniz için, e, işte video izlemek, Word, e, şeylerini yapmak, hani ofis programlarını kullanmak, çok abartmadan aynen, e, Photoshop'tur, işte video editlemeye kadar, çünkü işlemciden, e, gerçekten bir güç alıyorsunuz.
E, Photoshop'tur. Bayağı iyi.
Tüm işleri yapabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, ve hani bazı Ultrabook modellerinde gördüğüm işte Chrome'da çok fazla tab açınca böyle bir kasılma ya da işte çok fazla uygulamada çalışınca, e, bilgisayarın yavaşlaması gibi problemleri H P Spectre on üçte çok görmüyorum. Bu da genel Ultrabook deneyimini, e, ciddi anlamda farklılaştıran, iyileştiren bir durum. E, şimdi bunun yanı sıra ne yapamıyorsunuz? Diğer Ultrabook modellerinde olduğu gibi güncel oyunları oynayamıyorsunuz.
Tabii.
Çünkü, e, evet, yani bir, e, hani da harici bir ekran kartı yok.
Bunun için yapılmadı zaten.
Yani harici ekran karttan kastım, e, Intel H D Graphics'in yanı sıra işte bir GeForce dokuz yüz elli M gibi, işte dokuz yüz altmış M gibi bir ekran kartı yok.
Hiçbir şey. Hı hı.
O nedenle de basit, e, oyunları oynayabiliyorsunuz. Eski oyunları oynayabiliyorsunuz.
Basit. Ya piyasadaki free to play free to play kafasındaki hani çok fazla e, yüksek donanım istemeyen oyunları rahatlıkla açabilirsiniz ama hani oturup da birazcık yükseltmek istediğinizde hayır, bu bilgisayar ona izin vermiyor.
Hani Minecraft oynarsın.
Ama zaten oyun oynayacaksanız neden bir böyle bir Ultrabook tercih edesiniz? Öyle bir ayrımı da var.
E, tabii. E, bu arada S S D noktasında da içerisinde yer alan S S D'nin gayet hızlı bir S S D olduğunu ve beş yüz on iki gigabaytlık tek bir S S D kullandığı için depolama birimi olarak hem Windows'un açılış süresi olsun, e, hem zaten, e, hani programlarınızı S S D haricinde kurabileceğiniz bir depolama birimi yok.
Yani.
Kurduğunuz bütün programların açılış süreleri, bek-, eğer bir, bir şey yapıyorsanız bekleme süreleri inanılmaz derecede kısa.
Tabii.
E, orada hani performansla işlemciyle beraber S S D'nin çok büyük etkeni oluyor. Bu bilgisayarda da beş yüz on iki gigabaytlık, e, diğer S S D, e, yer alan modellere göre biraz genişçe bir kapasite sunuyor. O anlamda da kafanız rahat. E, hani performans tarafında, e, işte mesela touchpad'de geride biraz dedik, seste biraz geride dedik ama performans tarafında MacBook modelleriyle kıyasladığımızda ve birçok diğer Ultrabook modeliyle kıyasladığımızda, e, çok daha iyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Son olarak gelelim bataryaya. H P'nin iddiası dokuz saate kadar varan bir pil ömrü sunduğu yönünde. Ama bu hani artık onlar ne şartlarda bu, e, yani ekran parlaklığı neydi, o dokuz saatte ne yaptı bilmiyorum ama ben günlük kullanımda gördüğüm kadarıyla çok dokuz saate çıkabilen bir performans göstermiyor. Bir, e, altı saatlik, beş altı saatlik bir performans gösteriyor ki bu da ortalama bir değer. Yine diğer, e, Ultrabook modelleriyle karşılaştırdığımızda MacBook'un biraz gerisinde kalıyor. MacBook çünkü gerçekten dokuz saatleri zorlarken H P Spectre on üç onun biraz daha gerisinde kalıyor. Kötü mü değil ama hani rakiplerinden azıcık geride kaldığında, e, belirtelim ve son olarak fiyatıyla tekrardan bir, e, cihazı sonuçlandıralım.
<laughs> Ona gel- geldik sonunda.
altı bin beş yüz liralık bir fiyatı var. Oldukça üst segmentte yer alan ve, e, doğal olarak herkese hitap etmeyen bir model. Ama baktığımız zaman zaten Ultrabook'ların geneli üst segmente hitap ediyor. Fiyatlarıyla da yukarılarda oluyor. Gerçekten bir tasarım çizgisine sahip, bir stile sahip. Taşıması kolay, e, kullanması kolay, işte, e, Gerçekten şık görünen bir Ultrabook modeli almak istiyorsanız ve bununla beraber performans sizin için önemliyse hani bu fiyata rağmen H P Spectre on üç gerçekten benim gördüğüm en başarılı Ultrabook modellerinden biri olmuş.
Ben de zaten tasarım bölümünde söylemiştim. Yine söyleyeyim. Evet, fiyatı yüksek ama benim bugüne kadar gördüğüm en güzel görünen ultrabooklardan biri.
Evet.
Yani bu, bununla bir tartışma yok. Gerçekten çok etkileyici bir çizgisi var. Hani fiyat konusunda da doğal olarak hem kendi özelliklerinin belirttiği segmente hitap ediyor.
Evet.
Yani o segmente alabilecek insanların düşünebileceği bir seçenek olmuş.
Evet arkadaşlar, H P Spectre on üç incelememiz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.